Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber abimle Minecraft Survival serisine başlıyoruz. Evet.
Evet, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar yeni videomuza.
Evet, şöyle hemen başlayalım şöyle.
Evet, bugün arkadaşlar sıfırdan yeni bir Minecraft Survival serisine başlıyoruz.
Evet.
Bu seri oyun bitene kadar ve oyundaki tüm şeyleri yapana kadar bitmeyecek arkadaşlar.
Evet.
Ee, ve sıfır <clears throat> hile kullanımı, hiçbir şekilde ışınlanma bile, geceyi gündüz yapma bile kullanmayacağız arkadaşlar. Tüm başarımları kazanacağız.
Evet. Evet.
Böyle güzel bir seri sizleri bekliyor.
Evet. Sen abi crafting table yaptın mı?
Evet.
Evet, tamam, ben yapmayayım o zaman. Şuna hemen arkadaşlar başlayalım. Bu arada Minecraft'ı bilmeyenler için de öğretici videosu olacak bu. Lan ben de crafting table yaptım.
Olsun.
Neyse.
Bence Minecraft'ta herkes biliyordur zaten artık.
Gelelim. Evet. Bilmeyen yoktur Minecraft'ta.
Oğlum aynı yerden niye girdin?
Bir şey olmaz ki, gel. Buradan girek işte. Şöyle arkadaşlar başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle girelim madene. Güzel. Kömür bulduk abi.
Evet.
Ben de bayağı taş kazdım.
Sen taş kaz, ben taş kazmam olduğu için kömürleri alıyorum.
Dur ben de taş kazma yapayım. Şuradan hemen ben de taş eşyalar yaptım. Güzel. Ben taş kazayım. Ben bayağı taş kazıyorum.
Kaz.
Şöyle kazalım arkadaşlar. Kaç tane kazayım abi?
Kaç tane var?
otuz bir tane var.
Tamam yeter, hadi gidelim.
Tamam, otuz iki tane kazdım. Orayı niye girdin?
Allah.
Dur şöyle he, gel. Ben taş kılıç yaptım. Şurada inek var, onu öldüreyim. Öldürdüm. Bu arada abi koyun buldum. Ee, koyun e, önemli.
Tamam.
<clears throat> Şey ee, şu hani envanteri yeni eski şeyi nasıl yapıyorduk?
Hangi eski şeyi?
Envanteri değiştiriyorduk ya tipini.
Ee, bilmiyorum onu.
Nasıl olur?
Bilmiyorum oğlum. Şuradaki e, şeyi de öldüreceğim ben. Öldürdüm. Odunu da kazalım.
Benim tipim niye böyle bir değişik bir tipim var lan?
Oyunu öyle başlatmışsın.
Evet. Evet, odun kazalım.
Güzel. Odun kazak abi, ondan sonra birazcık e, maden bulak, madene girek.
<clears throat> Hayvan öldürerek et toplayak.
İşte.
Şey yapak. Önce bence şu an azıcık odun toplayak, hemen gidek koyun yatak yapmamız lazım.
Evet. Tamam, ben bir tane koyun buldum zaten. Öldürdüm.
Tamam. Al craft table'ları.
Alıyorum. Aldım.
Şu ne var ne kadar varsa hayvan öldür.
Şunu da öldür.
Hepsini kelleleri uçurak.
Koyun bulduk. Sen onu öldür. Şurada domuz var, onu öldürmüyor ya da yok. Gel abi şurada e, maden var, oraya gireriz bak karşıda.
Neyi?
Bak şurada karşıda maden var, oraya gireriz.
Hemen maden değil, önce koyun bulmamız lazım. Önce yatak. Ölürsek kayboluruz çünkü.
Doğru.
Hile yok.
Hile yok, evet. Şöyle. Şuradaki tavukları öldür.
Her şeyi öldür.
Minecraft'ta acımak yoktur. Minecraft'ta acırsan sana acırlar abi.
Evet.
Şu anda abi üç tane e, senin kaç tane yünün var abi?
Bir.
Benim de iki tane var. E, yani üç tane yünümüz var. Bir tane daha koyun buldum. Dört tane yünümüz var yani.
Allah sana vurdum lan.
Lan bana vurma oğlum. Tamamdır. Dört tane var. İki tane daha bulursak aha. Dur, koyun var şurada. Eğer abi bir tane daha koyun bulursak yapabiliriz.
Tamam.
Şöyle gidelim. Koyun bulmaya çalışalım.
Aha bulduk.
Tamamdır. Şimdi abi ben kendime e, şey yapıyorum. Senin abi kaç tane yünün var şu anda?
Bir tane lazım bana.
Al, ben sana bir tane vereyim. Bana da yetiyor zaten. Dört tane vardı bende.
Al sen yünleri yap ikimize de al.
He ya da tamamdır.
Al attım yünü.
Ver. Yüz, ben yapayım ikimizi de.
Yaptım al. Dur atayım sana. Tamamdır.
Hani.
He atamam Nur al. Lan. Attım ha.
Tamam, şimdi biraz daha et toplayalım.
Tamam.
Pişirelim. Sonra gireriz içine.
Tamam. Şurada inek var. Aha bir tane daha koyun buldum. Bir sürü koyun bulduk.
Gel bak şurada domuzlar var.
Geldim. Allah sana vurdum.
Lan.
Bu sana vurdum yanlışlıkla. Şunu öldür. Ben abi kendime deri bot yapayım mı?
Deri bot mu?
He bak deri botum var.
Ha yok.
Yaptım bir tane.
Tamam, şimdi fırın yapak, etleri pişirek.
Tamam Nur, bende taş var, ben yaparım.
Al taşları attım sana.
Tamam.
İki tane yap fırın.
İki tane yaptım. Burada var bir sürü.
Buraya bunu koydum. Buraya da bunu koyak.
Tamam.
Doldur.
Dolduruyorum. Şöyle odun kasıyorum.
Kömürleri attım ben.
Tamamdır. Kömüre gerek yok. Kömür önemli çünkü.
Tamam.
Odun kasmamız lazım. Kömürleri al.
Tamam, odun koydum ben. Odun var. Heh.
Ee, şuraya da koy. He.
Koyacağım.
Ben de e, etlerimi koyayım. Güzel. Ben de et, bütün etlerimi koydum. Bana iki tane yeter. Bu arada abi gece oluyor.
Tamam. Koy yatağa.
He yatağa. He. Yatağa koydum, uyuyak.
Evet. İlk günümüzde hayatta kaldık arkadaşlar.
Evet. Güzel.
Bu videoyu da çok uzun tutmayalım Rüzgar Bey.
yirmi dakika falan.
Tamam. Evet. Bakalım aldık. Ben tüm etleri toplayayım, hepimize paylaştırırım.
Tamam.
Koy ne kadar et varsa. Koydun değil mi?
Dur bir dakika. Benim sadece domuz etim var. Onunla koyuyoruz. Dur. Bir tane daha fırın yapayım. Tamam, buna da domuz etlerini koyarız. Dur şuradan.
Ha, koydum ben de.
Koydun mu?
Koydum.
Tamam, ben de koydum.
Güzel.
Bayağı etimiz var.
Evet.
Hepsi bir pişsin de.
He. Bu arada abi körük yapak. Körükle daha hızlı pişiriyor.
Ya ama pişirdik zaten.
Doğru.
Sonra yaparız.
Tamam sonra yaparız.
Şimdi bunları alak madene gerek de.
Tamam. Burada büyük bir maden var zaten. Buraya gireriz.
Hmm. Evet al bakalım şunları.
Nelere? Heh.
Veriyorum.
Ben de zaten em, aç değilim de. Yine de olur.
Neyi var?
Ben zaten aç değilim de. Onu dedim.
O ağaçtan değil. Şimdi depolamak için al şunu da.
Aldım.
Şunu da al. Şimdi bölüyorum hepsini işte.
Tamam böl. Tamamdır. Koydum tamamdır.
Tamam. Al. Şuradaki odunları şeyleri.
Neyleri?
Odunu modunu bir şeyleri al.
Tamam aldım dur. Aldım.
Al fırınları al gel.
Tamam. Tamamdır. Şimdi gel. Şuradaki e, şurada büyük bir maden var, oraya girelim.
Hadi bakalım.
İnşallah ölmeyiz.
Gel şuradan gidelim.
Dur buradan girebiliriz.
Olsun su ya o tehlike.
He tamam. Buradan giriş yok ya. He varmış.
Var mı lan?
Bakalım. Yok yok buradan giriş yok. Oradan gireceğiz mecbur.
Var lan gel.
Nasıl var?
Yukarıda yani yukarıda var.
He doğru varmış. Dur geliyorum.
Evet bir ton kömür var. Aa dur kömürlerle şey yapayım ben.
Abi bu arada Allah.
Okçu okçu var okçu.
Okçu var. Dur okçu öldürürüz. Okçu kolay zaten. Iskalıyor zaten ya. Bak. Öldürdüm okçuyu.
Tamam.
Allah bir tane daha okçu var bu arada.
Dikkat et.
Tamam. Yemek yiyeceğim.
Bayağı bir şey yaptım ben.
Bu arada abi odun kömürüyle bir şeyler yapabiliriz. Şu okçu öldür. Allah.
Öldü.
Oğlum kaç tane okçu var burada?
Dikkat ediyoruz. Evet öldü bu da.
Tamam, dikkat, bekle, aydınlatma yapalım.
Aydınlatma yap. Zombiler geliyor.
Geldim.
Benim canım çok az. Dur.
Yatağı aldık ya, bence yatağa dur şimdi. Dışarı koyalım yatağı, gel.
Ee, oradan evet.
Ölürsek bur burada doğarız. Gel.
Ben koydum. Güzel.
Dokundun mu?
Dokundum evet.
Tamam. Evet.
Creeper falan var. Abi madene korkarak girersen ölüyorsun. Bu yüzden dalarak girmek lazım.
Ama gene dikkatli yani.
Evet. Bütün e, canavarları falan öldürerek. Ben şuradaki kömürleri mi alsam?
Kömür boş ver ya, kömür.
Ama meşale de lazım bana.
Meşale çok.
Dur ben topladım. Biraz topladım. Bir dakika. Tamamdır. Geldim.
Evet. Gel bakalım gel. Dur bekle biraz daha. Evet. Nereye doğru gidelim? Şöyle gidelim. Aha demir.
Demir.
Patlıyor ya.
Demir var. Demiri alacağım.
Ben alıyorum. Git başka demir al.
Tamam sen al. Okçu var he. Dur dur sen. Bir dakika. Ok. Dur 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 dur. Dur okçu zombiye vursun. Allah. Ya da. Uy canım çok az.
Ben yanlışlıkla sana vurdum herhalde.
He.
Okçu öldürdüm ben.
Tamam ben de yemek yedim. Dur benim e, kılıcımın canı çok azaldı. İyi misin?
İyi miyim?
Tamam.
Kaç dakika olmuş videomuz?
Videomuzda on dört dakikamız var. Bu arada zümrüt bulduk he.
on dört dakika mı olmuş?
He. Bu arada zümrüt bulduk. Okçu var bir tane daha, dur. Dur okçu gelsin ondan sonra saldırak. Oha iki tane okçu var dur. Canımız da olsun ondan sonra saldırak.
Aha vurdular, vurdular. Birbirlerini öldürdü.
Kaç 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 kaç.
Salaklar birbirini öldürdü zaten.
Kaçman lazım. Öleceksin.
Dikkat et, yardım et. Amına Allah, seni öldürdüm.
Öldüm ben. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum. Geldim.
Tamam.
Oğlum. Okçu beni öldürdü galiba.
Aha aşağıda zombi var, dikkat et.
Evet.
Eşyalarını al, şunları bunları.
Alıyorum. Sende abi bir tane e, taş kılıç var mı?
Aşağıda bak senin taş kılıç.
He tamam.
Gel buraya.
Dur. Geldim.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Senin burada bak, aldım ben senin şeyini.
Tamam ver.
Allah!
Ne oluyor lan?
Allah! Düştüm! Öldüm!
Dur abi tekrardan gel.
Aa.
Oraya birlikte gideriz.
Aa.
Burası abi e, bayağı zor bir yer.
Dur ya, gel oraya dalak bir benim eşyaları alak.
Tamam senin eşyaları alak. Dur meşale koyacağım.
Dur, dikkatli. Şuraya zıpla. Allah! Çok gittim. Tamam, yardıma gel.
Dur dur. Et attım sana, al.
Evet, canım dolu zaten full. Ha şey. Gel hadi gel. Zıpla. Okçuyu öldürmen lazım yani.
Geldim. Dur. O okçuyu öldürürüz. Sıkıntı yok. Oraya gelme.
Tamam, önemli değil ya sen.
Öldürdüm o okçuyu. Zaten canı bayağı azalmış.
Aa. Gel bakayım gidelim hadi. Gelmişken.
Dur. Sen eşyalarını aldın değil mi?
Aldık aldık.
Ee, sende abi e, şey var mı? Uy cadı var.
Ne yapacağız cadıyı?
Direkt alacağız cadıya. Ben bir kez Survival'da öldürmüştüm onu cadıya. Patla.
Ölmeyek lan dur. Kılıç var mı sende kılıç?
Ölmeyiz. Bende kılıç var. Ama canı çok az kılıcın.
Tamam dur.
Bu arada galiba e, cadı aşağıda.
Gel gidek yardım edelim.
Sende abi e, şey var mı?
Ne?
Böyle bir tane taş kılıç.
Var.
E, canı böyle değiş...
Full.
He full mü?
Ee.
O taş kılıç benim olabilir çünkü. Benim taş kılıcım kırılmıştı.
Tamam hadi. Gel gidiyoruz. Allah cadı. Rüzgar gel.
Dur. Dur dur dur. E, kendime taş kılıç yapacağım. Taş kılıcımın canı çok az.
Allah Ekber. Öldü.
Öldürdük öldürdük.
Öldü. Oha nereye geldik?
Oha çok iyi bir yer oğlum burası.
Gizli mahzene geldik bir yere.
Evet. Zombi. Güzel.
Yalnız her yer kömür ya. Hiç doğru düzgün bir şey yok.
Hep bakır ve kömür var zaten.
Abi demir lazım bize.
Enderman var. Sakın Enderman'e bakma.
Tamam. Yardım.
Yardım ederiz.
Creeper geldi.
Sıkıntı yok. Ne garip bir mağara la. Enderman'i öldürebilir miyim?
Enderman'i öldürmen e, böyle yani zor çünkü o çok fazla vuruyor. Deneme.
Oğlum çok var lan. Bir tane daha var.
Evet.
Bir tane daha mı var? İki, bir tane mi?
İki tane iki tane.
Ne yapacağız Allah?
Enderman'lere saldırma abi. Sadece bakma onlara.
Ya oğlum bakma o işini ben çözemedim. Bakmayınca da geliyor bu.
Oğlum bakmayınca gelmiyor. Bakmazsan gelmez.
Ne yapıyor?
Dur. Bir dakika. Şey yapacağım meşale. Aa, Enderman'e baktım yanlışlıkla.
Gelmiyor. Gelmiyor.
He gelmedi. Bakmamışım. Oo çok korktum.
Kaç gel aşağı doğru gel.
He aşağı. Çünkü kömür arıyordum.
Oğlum burada ölürsek var ya. Oğlum hiçbir şey yok maden.
Ölmeyiz ya. Oğlum harbi maden hiçbir şey yok.
Aa demir buldum sonunda.
Demir bul bulabildin mi?
Evet.
Senin abi topladığın demirler vardı. Onlar nerede?
Bilmiyorum üstünde herhalde.
He üstündeyse iyi.
Kaç dakika oldu video?
Video on yirmi dakika.
Tamam. O zaman bugünlük bitirelim mi?
Birazdan kapatak.
Tamam.
Allah. Gelmiş zombi. Ben de kendime kazma yapacağım şöyle. Tamamdır. Oğlum iskeleton var. Bu iskeletlerden ben bıktım ya. Vallahi iskeletler şey. Gel gel oğlum. Dur iskelet gelsin ondan sonra öldürek. Beni vurdu. Gelsin bir. Bizi gelmiyor ki.
Rüzgar bence bugünlük bitirek. Şimdi başka bir şeyler de yapacağız.
Tamam.
Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Diğer videolar için kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.